Buradan çıkacaksın. Sen ne istersen o olacak.
Efendim, ne diyorsunuz siz böyle? Efendim, ben, ben...
Durga, kızı serbest bırak. Hadi git. Kimse durduramayacak seni. Hadi. Hadi.
Bundan sonra eğer bu cezaevindeki herhangi bir kadınla ilgili bir anlaşma yaparsan, Durga Yadav, bu videonun hala elimde olduğunu unutma. Bundan sonra bütün şeytani işlerine son vereceksin. Çünkü eğer haberim olursa o zaman sen de bitersin, bu yol arkadaşın da. Ayrıca bir şey daha. Bütün şehirde bir haberi yayacaksın.
Ne haberi?
Şöyle ki, Aarohi adındaki mahkum cezaevinden kaçabilmek için intihar etti. Bu haber şehrin bütün gazetelerinde yayınlanacak.
E, hallederiz. E, mutlaka hallederiz. Başka ne istersen onu da yaparız.
Yapmanız değil, vermeniz gerek.
Ne istiyorsun?
Arabanın anahtarını.
Al hadi.
Aarohi, al şunu. Bunda birkaç gerekli eşya var. İşine yarar.
Kalyani teyze, hayatın bir noktasında tekrar görüşeceğiz. Ve bana yaptığın yardımları hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Ama ben her şeyi çok kolay unutuyorum. Aa, az kalsın unutuyordum. Yarım kalan bir işimiz var. Ama merak etme. O işi ben mutlaka tamamlayacağım.
Teyze, ben bir şey yapmadım teyze, hayır.
Bir de hala yalan mı söylüyorsun? Arkamızdan iş mi çevirdin? Şimdi bu hücrede çürü hadi.
Beni affet teyze. Hayır teyze, ben sana çok saygı duyuyorum teyze.
Hadi, hadi yürü. Koy şunu içeri.
Teyze, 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 hayır.
Gir şuraya.
Teyze, teyze, hayır.
Aarohi Raichand'ın öldüğü haberi bütün şehirde yayıldığı zaman, ondan sonra o adamın ve Durga Yadav'ın yaptığı bütün şeytanlıkları dünya öğrenecek.
Polis defalarca ateş etmiş. Bu yüzden bedeni kurşunlarla dolu. Bir uçurumdan düşüp ölmüş.
Bayım?
Buyurun. Ne kadar vereyim?
İstemiyorum. Bayım, buralarda Raichand'ların yaşadığı bir ev vardı. E, ona...
Evet, bir ev vardı ama orası üç yıl önce yıkıldı.
Yıkıldı mı?
Evet.
Neden?
Film yapımcıları yapmıştı orayı. Ama üç yıl önce yıktılar.
Deep Raichand. Masum bir kıza iftira atmak için ne kadar çok yalan söylemişsin. Senin aşkın, sözlerin, evin, her şeyin sahteymiş. Her şeyin. Keşke bunu en başta anlasaydım. Ama evi yıkmakla hiçbir şey olmaz Deep Raichand. Nerede olursan ol seni bulacağım. Ama ondan önce yengemle Ridi'yi bulmam gerek.
Her gün gel buraya. Benimle biraz bahçıvanlık yaparsın.
Yenge! Yenge!
Tamam, peki peki. Söyle. Yalan. Bir gün yalanın elbet ortaya çıkacak. Mutfağı temizledim diye övünüyor bir de.
Hadi hala yürü. Hayatını istediğin gibi yaşa.
Aarohi'yi kurtarmak için mahkemeye gitmeyeceksin.
Söyleyeceğim. Bütün dünyaya söyleyeceğim. Aarohi'ye neler yaptığınızı mahkemede anlatacağım. Onu tuzağa düşürdünüz.
Yenge!
Sana söyledim. Tek kelime etmeyeceksin.
Niku! Yenge! Niku! Onlara ne yaptığınızı kesinlikle öğrenmek zorundayım. O canavar ikinize neler yaptı?
Kim o? Kimsiniz? Buraya nasıl girdiniz?
Ben bu evi satın almak istiyorum. Görmek için içeri girmiştim. Burada kim yaşıyordu? Tanışıyor muydunuz?
Evet, çok iyi insanlardı. Karı koca çocuk huzurlu bir hayat sürüyorlardı ama büyük bir felaket geldi. Bay Aniket'in kardeşi araya girdi. O kızın abisiyle ne derdi vardı anlamıyorum.
Onu öldürmüş. Yengesini ve yeğenini de bağışlamamış. İkisinin de hayatlarını mahvetmiş. Tanrı kimseye hiçbir zaman böyle akraba vermesin.
Bay Aniket'in eşi ve çocukları şimdi nerede biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum hanımefendi. Bana kalırsa abisini öldüren zalim kadın yengesiyle yeğenini de öldürmüştür. Ah, dünyada aile diye bir şey kalmadı.
Hayır. Bu, bu, bu mümkün değil bu. Tanrım, Tanrım bu, bu nasıl mümkün olabilir? Yengemle Niku'ya hiçbir şey olmamıştır. Yaşıyorlardır. Ben sonuna kadar inanıyorum. Yengemle Niku yaşıyorlar. Ben onları mutlaka bulacağım. Tanrım bana yardım et. Lütfen bana yardım et. Bana bir yol göster.
Kim o? Kim o? İçeri nasıl girdin?
Dünyada ölümün içeri girmesine engel olacak bir kapı yoktur.
Kimsin sen? Ne, ne istiyorsun benden?
Hayır hayır. Hiç kaçmaya çalışma. Bıçağın ucu çok keskin. Yanlışlıkla boğazını kesebilirim.
Hayır hayır, kaçmayacağım, tamam. Lütfen öldürme beni.
Yaşamınla ölümün arasında sadece altmış saniye var. Eğer soracağım sorulara doğru cevap verirsen belki sana merhamet edip seni bırakabilirim. Yoksa bugün seni ölümün pençelerinden kimse kurtaramaz.
Hayır. Hayır. Ne, ne sormak istiyorsan sor. Bütün sorularına cevap vereceğim. Ama lütfen bana bir şey yapma.
Bırakacağım, bırakacağım. Ama önce şunu söyle. Eline aniden nasıl bu kadar para geçti?
Bu parayı oyunculuk yaparak kazandım.
Sen oyuncu musun?
Hayır. Şey, beni beş yıl önce çağırmışlardı. Çok zengin, nüfuslu insanlardı. Bir kıza iftira atacaklardı. Ben de onun akrabası gibi yapacaktım. Bütün bunları bana onlar verdi.
Kızın adı neydi peki?
Aarohi.
Aarohi'ye iftira atmaya seni kim çağırdı? Kimdi o? Onu nerede bulurum?
Bunu söyleyemem. Ne almak istiyorsan al, kıyafetleri al, takıları al ama lütfen gitmeme izin ver.
Beş saniyen kaldı. Dört, üç, iki, bir.
Söyleyeceğim, tamam söyleyeceğim. O işi Deep Raj Singh için yaptım.
Başka bir ismi vardı. Yalan söylüyorsun.
Gerçek adı buydu. Deep Raichand sahte ismiydi onun.
Nerede bulurum onu, çabuk söyle bana.
Nerede olduğunu bilmiyorum, bilmiyorum.
Sabrımı test etme yoksa seni gerçekten öldürürüm. Nerede bulurum onu?
Mu Mu Mumbai, Mumbai. Gerçekten ben bu kadarını biliyorum. Tanrı'ya yemin ederim. Başka bir şey bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ah!
Sus, sesini çıkartma. O kirli ağzına Tanrı'nın adını alma sakın.
Tamam, almam. Sorduğun bütün soruların cevabını verdim. Lütfen artık gitmeme izin ver. Bak karşında yalvarıyorum.
Deep'in kandırdığı başkaları da var değil mi? Aarohi'nin yengesi, Aarohi'nin yeğeni. Onlar nerede?
Aman Tanrım, şey...
Söyle, nerede onlar?
Dava devam ederken Aarohi'nin yengesi çocuğunu da alıp kaçtı. Deyip daha sonra Aarohi'nin yengesinin üst mahkemeye başvurduğunu öğrendi. Deep ve sahte babası Prithvi onu aramaya başlamışlardı. Ama sanırım onu bulamadılar. Aarohi hüküm giyince onlar beni işten çıkardılar. Bundan başka hiçbir şey bilmiyorum.
Yani şimdi Aarohi'nin yengesi ve yeğeni yaşıyor olabilir. Deep Raichand ya da Deep Raj Singh, adın artık her neyse. Birini seviyormuş gibi yaparak fazla ileri gidemezsin. Bana kurduğun aşk tuzağı artık bozuldu Deep. Ben artık özgürüm. Bir zamanlar senin aşkınla dolu olan bu kalbi, sen onu o kadar çok parçaya ayırdın ki artık parçaları sayamıyorum. Ama o kalp hala ölmedi. Hatta kalbim artık demir gibi sapasağlam. Ve kalbim intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor.
Mumbai'ye geliyorum Deep. Bugüne kadar işlediğin bütün günahların hesabını sana soracağım. Yengem nerede diye soracağım sana. Niku nerede? Beni bekle Deep Raj Singh. Geliyorum. Bana çektirdiğin bütün acılar kalbine saplanan bir bıçak gibi göğsünü paramparça edecek Deep Raj Singh. Bekle beni. Tanrım sen büyüksün.
Bu da neydi şimdi? Neler oluyor bana?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.